Baba bırak beni. Lütfen bırak beni baba. Baba lütfen. Lütfen bırak. Baba lütfen. Lütfen bir yere gitmek istemiyorum. Lütfen baba lütfen. Ben burada kalmak istiyorum.
Yürü.
Lütfen baba.
Abi, abi. Madem gelmek istemiyor, bırak kalsın çocuk.
Amca lütfen ikna et onu. Buradan ayrılmak istemiyorum amca.
Kalıp ne yapacaksın onu söyle.
Annemi bekleyeceğim. Dönüp de beni burada bulamazsa ne olur?
Rudra yeter. Annen gideli tam bir ay oldu. Bir ay. O buraya dönmeyecek. Seni ikna etmeye çalışmaktan yoruldum. İnsanların sürekli akıl vermesinden sıkıldım artık. Senin sürekli ağlamandan ve annem diye tutturmandan da bıktım artık. Yeter, kes artık. Şimdi buradan gidiyoruz. Anladın mı? Gidiyoruz o kadar. Yürü.
Bravo sana Dilşer. Bu kadar düşünceli biri olduğunu doğrusu bilmezdim.
Ben de bıktım. Bıktım senden. Bana hep patates yemeği yediriyorsun. Sen istiyorsan git ama ben hiçbir yere gitmiyorum. O kadar.
Rudra!
Rudra, yanıma gel canım.
Yalvarırım onu ikna edin.
Rudra, ben hem amcanın karısı hem de annenin ablasıyım. Öz ablasıyım. Ben anneni bu evdeki herkesten iyi tanırım. İstediğini yapar. Ona hiç kimse engel olamaz. Ailesini düşünmesini nasıl beklersin? O yüzden lütfen canım, onu düşünerek kendini üzme artık. O senin babanı ne yazık ki hiçbir zaman sevmedi. Ne onu ne seni.
Mohini, o bir çocuk, onunla nasıl böyle konuşuyorsun?
Çocukları da Allah yaratmadı mı? Gerçeği saklamanın anlamı ne?
Hadi.
Rudra oğlum, için rahat olsun, tamam mı? Annen olur da bizim evi ararsa ben ona Jaipur'da olduğumu söyleyeceğim.
Amcam beni yakalayamaz ki.
Seni küçük canavar. Önce üstünü değiştirsene, sonra da bir şeyler ye, karnını doyur hadi. Yoksa bak babana şikayet ederim seni.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi hadi dedim, hadi hadi.
Tamam.
Bence biraz daha zerdeçal koyalım.
Ne yaptın sen yine? Kaç kere de söyledim değil mi? Dinleyen kim? Sana diyorum. Zerdeçal'la duygusal bir bağın mı var? Neden o kadar yumuşak dövüyorsun? Ver. Ver onu bana. İşte. Böyle.
Anne, bakın.
Aile üyeleri hariç herkes dışarı çıksın. Dışarı.
Üçe kadar sayacağım. 1,
Anne, bu adam kim?
2,
Bakın, beni dinler misiniz? Bu evde şu an bir erkek yok.
dışarı. Hadi. İçeri girin. Size diyorum.
Anne, bu adam... Anne...
Duymadınız. İçeri dedim.
Efendim, siz kimsiniz? Bu eve zorla girmeye ne hakkınız var?
Rudra. Dilşer'in oğlu olur.
Bunca yıl sonra ailesiyle bir araya geliyor. En azından kapıdan edebinle girseydin keşke.
Benim bir ailem yok.
Hayır. Hayır.
İçeri.
Ah, anne, hadi. Anne, içeri girmeliyiz. Hadi anne.
Şaşırmadın öyle mi? Seni nasıl tanıdım merak etmiyor musun? Ben sadece amcanın eşi değilim. Annenin de ablasıyım ve onun gözlerini tanırım. Sen de gözlerini resmen ondan almışsın. Bakışlarından tanıdım. O donuk bakışlarından.
दिल की धड़कन सुनी।